Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yeni yıl hırkalarından birisini sizlerle paylaşmak istedim. Aslında benzerlerini çok fazla beraberce ördük ama bu da burada böyle spesifik yeni yıl hırkası, hatta hırkalarından biri olarak kalacak sonra. Çünkü bir tane daha sizlerle bir yeni hır-, yıl hırkası paylaşacağım. Benimle birlikte örmek isterseniz ilk olarak size motiflerinin bilgisini vermek istedim. Aslında motifler, e, kullandığımız klasik, şöyle hemen size gösterdiğim gibi klasik Goccias motifimiz. İki sırasını aynı renk, üst iki sırasını aynı renk mantığıyla örerek değişik bir efekt kattım. İplerimi ise simli ve, e, koton ipleri tercih ederek devam ettim. Simli iplerimin içinde Gazal Rock'n'Roll, Yarnart Manhattan, Alize Cotton Gold ve, e, Yarnart Jeans var. Simli iplerimden bir tanesini ise yıllar önce, e, Kürkçü Han'dan almıştım. E, maalesef markasını hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Kuşağını da söktüğüm için bu projede değerlendirmek istedim. Siz de herhangi simli ip, herhangi bir simli iple kot-, koton iplerle uyum sağlayacağını düşündüğünüz rahatlıkla örebilirsiniz. Bu videoda ilk olarak sizlere motifinin yapımını göstereceğim. Yani videonun ilk yarısı motifini nasıl yaptığımız olacak. İkinci yarısı ise yaptığımız bu motifleri hırkaya dönüştürmüş olacak. Yani birkaç gün arayla a-, paylaşılacak videolar. Öyleyse motif yapımına geçebiliriz. Motiflerimi örerken üç nokta yirmi beş milimi tercih ettim. Siz hiç fark etmez, elinize göre değerlendirebilirsiniz. Tekrardan göstermem gerekirse klasik Goccias motifini iki sıra aynı renk, daha sonra iki sıra farklı renk. Yani aynı rengin aslında simlisine, simli rengine yakın olanıyla ördüm. Aynı şeyi kırmızıda da yaptım. Bu, e, tabada yaptım. İşte yeşil, bir de burada bir sarımız var ki şimdi beraberce o renkli öreceğiz. üç yirmi beş milim tığla. Birazcık kadrajımızı yaklaştırıp motife nasıl başlayacağımızı size göstermek istiyorum. Ee, efendim ilk olarak sihirli halka içine çalışacağız her zamanki gibi. İki renk üst üsteyi nasıl örüyorum bir detaylı göstermek istedim. Parmağıma ipi doladım, tığımı geçirdim. Hemen şuradan ipimi kilitledikten sonra bir yükseliyorum, etrafında döndürüyorum, bir zincir çekiyorum arasından ve yanına bir ikili trabzan örüyorum. Birlikte topladım. Arada iki zincirim var.
bir, iki. İkisini bir topluyorum. Arada iki zincirim var. Şimdi batıyorum. Bir kere çıktım. Tekrar battım. Bir kere daha çıktım. Ve ikisini bir. Bir, iki. Battım. Bir, iki. İşte bu ortayı bu mantıkla sıranın sonuna kadar kaç tane yapıyorduk? sekiz tane yapıyorduk. Yani on altı tane bacak, sekiz tane grubum olmuş olacak tamamladığımda. Bu şekilde bitiriyorum. Gruplarım yedi tane oldu. iki, dört, altı, yedi. Şimdi bunu biraz arasını küçültüyorum çekip. iki zincirimi çektim. Son grubumu öreceğim. bir, iki arada. Şimdi iki zincirim var ama normalde. Burada bakın bir tane çektim. Çünkü aynı iple yukarı çıkacağım için düzgün yukarı çıkmak istiyorum. Bakın sadece bir zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada ilk yaptığım grubun tepesine battım. Battım ve bir yarım trabzan mantığı gibi hepsini topluyorum. Ve bakın iki tane grubun arasına geldim. Şimdi bir kere ördükten sonra yukarı çıkıp etrafında döndürüyorum. Bir arasından geçtim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Aynı boşluğun içine bir tane daha ikili trabzan ördüm. Şimdi bu burada bir tane grup olarak kalsın. İki zincirimi çekiyorum. Bu arada bu ipi yukarı aldım. Bunu üstüne örüyorum. İpim bakın gayet uzun. Üstüne örüyorum. Bir kere de çıktım. Hemen yanına bir tane daha örüyorum. Ve üç tane ilmeği tığımdaki birlikte topluyorum. Arada iki zincir. Tekrar aynı boşluğa battım. bir, iki, hepsi bir. Çünkü her bir grubun içine iki tane ikili trabzanlarla oluşan minnoş bademler yapıyorum. İki zincirimi çektim. Boşluğa battım. bir, iki, hepsini bir. iki, boşluğa bat. iki. Arada iki zincir, boşluklara ikili bademlerle ikili gruplar örüp bu ikinci sırayı da öyle tamamlayacağım. Sıranın sonuna kadar geleyim.
Şimdi sonuna geldim. Her boşluğa iki tane yaptım. İlk başladığımın içinde bir tane duruyor. Sıra ona gelip bir ikiliyi daha örmek. Birlikte çektim. İki zincirimi çektim. Buradaki ilk bademin tepesine batıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi yeni rengimle bir üst sıraya geçeceğim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen bir kilitledikten sonra yine pardon, e, biraz <laughs> evvel ilmeği yaptım. Tığ, kilitledim, tığımın üstüne ilmeğimi, ipimi aldım. Bu ipi yana yatırdım. Şimdi buradaki boşluğun içine geliyorum. Bir kere çıktım, bekliyorum. Ama şunu öne alacağım. Şunu öne alacağım. Sonra tığımın üstüne ipimi aldım. Bu ipi de aldım. Tekrardan bir kere çıktım, bekliyorum. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. Bunu da aldım ve buraya geldim ve örüyorum. Bir kere daha çıktım ve hepsini bir toplayıp çıkıyorum. Arada üç zincirim var. Yani burada da her bir grubun içine ikili trabzanlarla üçlü bademler hazırlıyorum. Arada üç zincirim var. Geldim. bir, iki, üç. Bu sıranın sonuna kadar da aynı işlemi yapalım. Son üçlüyü de ördükten sonra buradaki yukarı çıkışımızı göstermek istiyorum. Bir zincirimi gene çektim. Hemen buradaki tepeye geldim. Tığımın üstüne ip almıştım. Onu göstereyim. Alıp geliyorum bakın. Ve hepsini bir toplayıp istediğim aradaki yere geliyorum. Şimdi bir kere <clears throat> zincir çektikten sonra yükseliyorum. Etrafımda bir turu döndürüp aradan bir zinciri çıkartıp tekrar bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzanlarım uzun olduğu için, yani bir dolayıp üç kere de çıktığım için yalancı trabzanımı da uzun uzun yaptım.
Ve sadece buraya ilk olarak üçlü grubu ördüm. Üçlü grubumu ördüm. Köşedeyim aslında ama dönüşte ikinci grubu öreceğim. Şimdi buradaki boşluğa da geldim. Hemen ikili trabzanlarla bir üçlü daha yapıyorum. Çünkü motifimi kareye döndürüyorum. Tığımın üstüne ip aldım. Buraya geldim. Burada da şöyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu bir kere ördüm ya. Bunların hepsini bir çıkıyorum. Bunu bir kere ördüm. Hepsini bir çıkıyorum. Bir kere ördüm. Hepsini bir çıkıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Sadece burada. Şu kısa bacaklarda çekiyorum. Ve burada normal ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi diğer köşedeyim. bir, iki, üç kere de çıktım. bir, iki, üç. Tekrardan bir, iki, üç. Arada iki zincirim var. Aynı boşluğun içine köşede olduğum için üç kere de çıktığım bacaklardan üç tane örüyorum. Hemen buraya geldim. bir, iki, üç. Normal ikili trabzan. Buraya geldim bir daha örelim. Şimdi bunu bir ördüm. Hepsi bir. Bir ördüm. Hepsini bir çekiyorum. Bir ördüm. Hepsini bir çekiyorum. Bir zincir. Yanına hemen bir, iki, üç. Şimdi buraya da diğer köşeyi öreceğim. Buraya gelene kadar devam ediyorum. Evet, son bu boşluğun içine yükseldiğim yer vardı ya ilk olarak. Şimdi oraya geldim. Buranın diğer üçlü grubunu örüyorum. İki zincirimi çekiyorum. İlk yükseldiğim bacağın tepesine batıp şöyle arasından geçirerek hemen kilitliyorum. Şimdi benim bu yapacağım hırka için şunu bir de birlikte de gizleyelim. Nasıl gizliyorduk? Uzunca bıraktığımız ipi bir önden Bir arkadan, <clears throat> bir önden, bir arkadan gizleyip başını döndürüyorum. Sonra şimdi tekrardan ters çevirip başlayacağım. <laughs> Aradan da geçireyim, şuradan da arkaya alayım. Normalde bunu bir ince tığla yaparsanız daha kolay olur. Şu anda benim yanımda olmadığı için <clears throat> ördüğüm tığla devam ediyorum. İşte böylelikle de temizlemiş olduk. Şimdi bu motiflerden benim istediğim gibi, benim ist-, öreceğim uzunluktaki gibi yapmak istiyorsanız şayet, e, sizin için, e, vereceğim sayı şöyle: seksen bir motif. seksen bir tane motifi bu şekilde örebilirsiniz. Daha uzun örmek istediğiniz takdirde artı dokuz motif ya da daha kısa örmek istiyorsanız da eksi kırk, eksi dokuz motif, artı eksi dokuz motifi, e, düşünmelisiniz. E, şimdi bunu seksen bir adete tamamlayayım ve yeni yıl hırkamızı beraberce örelim. Burada, buraya kadar izleyen arkadaşlarım, e, vid-, hoşunuza gittiyse videonun devamını sizi bekliyor olacağım. Tabii bir like'ınızı, bir beğeninizi, bir yorumunuzu alırsam mutlu edersiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.